Swords and sandals, gladiator.
İşte o müzik, işte o oyun. Çocukluğumuzun oyunu. Kılıç ve Sandalet iki. <laughs> Bakalım kısa ve öz bir video olsun istiyorum, akıcı olsun istiyorum. Birazcık da olsa çocuğumuza dönelim istiyorum. Bakalım hemen karakter yaratmaya başlayalım. Bu gladyatörün adı çok ihtişamlı olsun istiyorum. Bu yüzden Atişko koydum. Abi şu sahne, Atişko! Atişko, yes, that was your name. <laughs> Sinirlendi Atişko şaşı gözleriyle. Ya yaşlı amcayı da dövmeyelim ya. Bağır bakayım evlat. Aa. Altıda bağırınca karizma seviyesi altıda bağırınca adam ölmüyor tekte. Aa. Karizma seviyesi boşa gitti şu an. Onu anlamış olduk. O zaman direkt verelim. Güç önemli. Güç önemli. Evet. Hiç paramız yok. Direkt arenaya gireceğim. Aa, iki bin beş yüzümüz varmış. Alalım bir şeyler. Armor almak istiyorum çünkü bazen e, hasar vurduğumuzda cana direkt gelince kritik oluyor, ölebiliyoruz. Tamam, yeterlidir diye düşünüyorum. Bir silah bakalım. Abi seslere bak. Abi strength'imiz fazla olacağı için ben şöyle bir baltanın o iki bin süper fiyat ya. Kılıcımız yok zaten. Bu neymiş? Aa, çok para. Bay bay. Ya var ya, samimi söylüyorum. Eskiden markete gittiğimde bir şey almadan çıktığımda kötü hissetmemin sebebi bu adamlar. Bir şey almadan çıkınca sinirleniyordu ya. Oyun ulan oyun, korkuyordum. Market bak mesela bak. Bak ben özellikle bu lavuktan korkuyordum bak. Ne kızıyorsun oğlum? Büyüdüm he. Büyüdüm de geldim. Heh. Hadi bir düello atalım. Aa, adam full zırhlı. Yenileceğiz bu adama. Sıkıntı. Ben vuruyorum. Ne kadar paramız gitti? yüz falan. Heh bak bunu yenerim mesela. Bu kim? Bu sıfırdan bir çar.
Bağırarak yendim adamı. Ne kadar paramız oldu? yedi yüz. Yine aynı yani. Dönüp dolaşıp aynı yere geldik. Benim leveli arttırmam lazım. Karizmaya boşuna verdik o kadar puanı. Bir bağıralım. Be. Aa. Tam da hıçkırık tuttu, öyle yendim. Güzel. Birer tane arttırmak istiyorum. Önemli olan burada eksi yok. Yani verdiğimiz puanları geri alamıyoruz. O yüzden hepsinden birer birer çıtırından yükseltmek daha iyi olacağını düşünüyorum. Devam. Küçükken ben burayı hep atlardım. Ne yazdığını çünkü hiçbir fikrim yoktu. Yani herhangi bir şeye tıklayarak atlardım. Şimdi ise hala anlamıyorum. <laughs> Kendime bir köşe buldum. Sanırım hani torbacı gibi takılıyoruz. Enerji gibi. Evsiz gibi. Sıkıntı yok. Olduğu kadar. Bir önce bir ilk turnuvayı atlattıktan sonra tüm parayı yatıracağım. Otellere, ona buna. Dövüşelim bakalım. Oo, adamda büyü var. Sıkıntı. Ama bizim de karizmamız var dostum. Hayır. Hayır. Olur. Nazar çıktı. Öyle düşünelim. Tamam, bunu yeneriz işte. Dal. Defansı çoğaltmanın faydası diyorum, susuyorum. Çok az kaldı X P'yi çoğaltmaya. bin dokuz yüz. Aa, bu ne diyor? İki güç puanı kazanacağım eğer adamı yenersem. Okey. Ama önce bir şeyler alalım kendimize. Tamam. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum ve adamın şeyi çok yüksek, armoru. dört yüz elli altın kaybettik. Enti. Devam etmekten başka şansımızın olduğunu düşünmüyorum. Öl. Güzel. Heh, level çoğaltıyoruz. Ee, tadında. Tadında olduğunu düşünüyorum. Ne kadar paramız var? bin dört yüz. Silahımız var. bin dört yüze ben biraz daha armor alırım kardeşim. Tamam kardeşim.
Devam. Turnuva. John the Butcher. Eyvah, bu adam sıkıntı gibi. Ha yok, çok da değilmiş. Oo. Aa! Ve bay bay dostum. Sana hadi bir uyuyayım, dalga geçeyim canım.
Meanwhile.
dokuz. Ya oğlum kaçma, gel buraya. Bu bir. Bu iki. John the Butcher. Bir bağıralım ya, bir gıcık edelim. on sekiz vurduk ha. Aa! Ben bu adamı bağırarak öldüreceğim o zaman. Bak bir elim havada John the Butcher. Aa. Yok. Hadi be. Bir uyu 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 uyu. Ve bu da üç. on iki bin altın mı? N T diyelim, yine de bir yakışıklı oldu Char. Öyle düşünüyorum. Devam. Turnuvaya direkt girelim. The Evil Ninja. Sıkıntı. Haydi bakalım. Bu bir. Yes! Bu iki. Bu üç. Evet, The Evil Ninja. Gelsin bakalım.
Video buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Sağ olun, var olun. Eğer bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda ya da attığınız like sayısına göre bunu belirtebilirsiniz. Belki ben de daha yüksek skor almaya çalışırım. Diğer iki bossları da göstermeye çalışırım bu vesileyle. Diğerki videolarda görüşmek üzere.